Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Gençler sizlere söz verdiğim gibi Kore PUBG hesap çekilişi bu videoda başlıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz hesabı sizlere çekilişte vereceğim. Arkadaşlar bu hesabı ben kendim açtım. Kendim emek verdim. S16'da açtırdı gençler bu arada hesap. Eski bir hesap yani. Gençler hesap ilk başta çok şanslıydı. Sonradan gençler bu hesabın şansı düştü. Zaten birazdan biraz sandık açacağız. Orada zaten şanssızlığını falan görürsünüz. Gençler çekiliş şartlarını birazdan söyleyeceğim. Şöyle hesaba bir bakacak olursak arkadaşlar. Aslan seti işte, Godzilla seti falan var. Bu arada hesaba çıkan en son destansı dinozor moduna çıktı gençler. Ta artık kaç ay önce bilmiyorum. Gençler hesap çok tatlı. Çok güzel bir hesap. Kıyafetler falan çok tatlı. Yani böyle kızların da beğenebileceği kıyafetler falan var. Erkeklerin de beğenebileceği kıyafetler var gençler. Etkinlik kıyafetleri falan bayağı var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ben bayağı etkinlikleri falan zamanında kasmıştım. Kas desenleri gençler bu şekilde. Başlıklarda şöyle destansı başlarımız var. Ha bu arada pardon özür dilerim gençler. En son destansı şu çıktı. Destansı baş. Ha, onu da bizim Zeki mi ne çıkardı galiba. Maskele gençler bir tane destansı maske, o da Royal Pass'ın verdi zaten. Böyle arkadaşlar çanta desenleri çok tatlı bu arada. Çanta skinleri falan güzel. Ondan sonra araba desenleri gençler geldiğimizde arabada fazla bir desen yok gibi görünüyor. O, bakmaya bile gerek yok. Şöyle arkadaşlar AR'lerde şöyle hızlı bir şekilde geçelim gençler. Bir de sandık açalım zaten sıkıntı yok. Şöyle FAMAS deseni var arkadaşlar. KNT'de Kar 98, M24, AVM'de skinimiz yok. Mosin'de bile gençler skin var, düşünün artık. <laughs> SKS, Mini falan bunlar gençler desenlerimiz var. SLR'da güzel desenimiz var. Ondan söyleyelim arkadaşlar. Şu şekilde MK5'te desen var. UMP'de hepsinde var zaten. Shotgun'larda arkadaşlar burada yükseltilebilir zaten biliyorsunuz. DBS'de var. Diğerlerinde desen yok. DP, M249 falan filan bunlarda da var arkadaşlar. Burayı geç. Tavada gençler zaten biliyorsunuz ki yükseltilebilir tava var hesapta. Burada da gençler bir tane palamız var. Arkadaşlar hesap güzel. Bunda sıkıntı yok. Lakin işte biraz şansı çok düşük bu hesabın. Niye düşük ben de bilmiyorum. Hatta şunu direkt canlı canlı size göstereceğim. Bu arada bir tane matara var hesaptan gençler. Yükseltilebilirler göstermedim pardon unuttum. He. Tava 3 seviye, DBS 3 seviye, pompalı gençler 2 seviye. Burada bir tane materyal var ve 7 tane gençler şu an görmüş olduğunuz gibi. Hatta siz göremiyorsunuz da. 7 tane boya eksik. 7 tane boya aldığımızda bunu da gelişmiş surete çekebilirsiniz. Kim kazanırsa artık. Gençler hesabın şanssızlığını size şimdi göstereceğim canlı canlı. 10 tane burada arkadaşlar premium sandık var. Başka bir şey yok zaten. Direkt gençler buna bir onlu vuracağım. Bir de üstüne gameplay videosu maç bulursa atacağım. Maç bulmazsa arkadaşlar artık direkt videoyu kapatıp video sunacağım. Hatta belki tabletten de gelebilirim. Gençler şimdi hesabın şanssızlığını arkadaşlar size göstereceğim. Normalde buradan abi biz zaten buradan destansı vermiyor da <laughs> o ayrı bir şey. Bir tane arkadaşlar onlu vuracağım burada. Bakalım şansımıza. Belki de kazanan kardeşimizin şansına şu set çıkacak. Bilmiyorum artık arkadaşlar. Hadi bastık. Bastı güzel. Destans atmıyorum arkadaşlar.
Destansı atmıyor derken destansı sesi bulduk gençler. Yani ben hesap şanslı olabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hesap sanırım biraz şanslı olabilir. <laughs> Çok şaşırdım şu an gençler. Biraz gene mort olmuş gibi oldum ama hadi hayırlısı. <laughs> 4 tane burada var gençler. Basalım hızlı bir şekilde. Abi şaşırdım şu an. Ben şok oldum. <laughs> Bu arada arkadaşlar kazanan arkadaşımıza şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bir de gençler şuradan tekli vuralım. Bakalım buradan güzel bir set met verirse en azından bakalım şansımıza. O gene kastı güzel. Oğlum hesap şanslı. Allah Allah. Bu ne abi? Bomba çıktı. Lan bu hesap şanslı mı yoksa ya lan? Yoksa sorun bende mi acaba? Birisine vereceğim deyince hesap bir coştu anasını satayım. Neyse gençler güzel abi destansı ses ya. Oradan destansı seti verse daha tatlı olur ama ses çıktı gençler. Sıkıntı yok. O da bizim kabulümüzdür kardeşim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir One Man Squad bir maç deneyeceğim. Maç bulursa direkt gireceğim zaten. Bulmazsa arkadaşlar yapacak bir şey yok. Tabletine göre bir ufak bir maç atarım. Oradan sonra videoyu kapatırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar maçı maalesef emülatörde bulmadı. Ben de gençler şöyle hızlı bir şekilde tablete geçtim. Artık arkadaşlar ne çıkarsa. Bundan sonra gençler görüntü biraz sıkıntı çünkü burada bir problem var. Programla alakalı bir sıkıntı var gençler. Görüntü biraz tuhaf gösteriyor. Tabi emülatördeki o cam görüntü gençler yok maalesef. Ha bu arada gençler çekiliş şartlarını söyleyeyim. Discord'a gençler katılmak zorundasınız. Aşağıda linkleri gençler Discord var. Video beğeneceksiniz. TikTok'ta beni takip edeceksiniz ve gençler Discord'a katılacaksınız. Ve arkadaşlar yorumlarda katılıyorum yazmanız yeterli. Başka bir şeye gerek yok gençler. Tabi videoyu buraya kadar izlemeyenler için abi nasıl katılınıyor falan bilmedikleri için maalesef videoyu az kişi izleyecek belki de ve şansınız yükselecek arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlısı. Tabii win oynamayacağım gençler. Ufak bir gameplay olsun bu da sizlere. Bayağı zaten gameplay videosu atmıyorum arkadaşlar. Bu arada gençler YouTube'daki videolarımızın görüntülemesi bayağı bir düşük gençler. Onu da söyleyeyim çünkü bayağı da video paylaşmıyorum. Artık onunla ilgili bundan sonra düzenli şekilde videolar gelecek inşallah. Bir aksilik olmazsa. Bu arada ekrana gelse biraz yarım olacak bundan sonra çünkü sıkıntı. Bir türlü şu görüntü gençler ayarlayamadım maalesef. Hadi bak ya. Evet şöyle bir inişimizi gerçekleştirelim gençler. İnişimizi şöyle bir gerçekleştirelim. Evet bir UMP bulduk abi. Birinde. Hop hocam selamünaleyküm. Dur, aşağı yukarı aşağı yukarı. Oha direkt kanca vurmuş lan. Çabuk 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 çabuk. Hocam ne oluyor hocam? Yavaş. Biri geldi. Şunu alalım abi hızlı bir şekilde. Biri var.
Ay senin var ya ben duvarına ya. Hocam onu niye öldürdün sen şimdi? Signorita. Biri geliyor. Lan nereye kaçıyorsun? Hocam pardon hocam. Şu şarjörü değiştir ondan sonra gel. Aa! Hocam kaç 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 kaç. Ya senin M249 gibi ya. Hocam. Hocam gel be. Gel lan. 3 seviye kask almış oradan. Şekil şukul yapıyor ya. Abi şu sigara verir misin bana lütfen, rica ediyorum ya. Ver abi ver. Ver abi şunu. Oh. Vay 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 vay. Lan sen hayırdır, ne ara kaldırdın lan onu? Burayı biz unuttuk ha. Şurada biri var. Yani bu arada cam basmam lazım da. Hadi hayırlısı. Hocam selamünaleyküm. Merhaba. Oğlum ben buraya geliyorum, sen oradan geliyorsun. Lan bu nasıl bir olay? Buradayım ve burada. Tamam. Hala adam var ya. Şurada hala adam var arkadaşlar. Evet gençler, güzel 8 kill aldık abi hızlı bir şekilde. Bu arada arkadaşlar videomuzda burada bir durdurup bir like atarsanız, abone olursanız, bir de gençler bildirimleri tüm açarsanız sevinirim. Gençler bundan sonra inşallah düzenli videolar gelecek diye düşünüyorum. Yani gelmesi lazım çünkü burayı bayağı boşladım arkadaşlar.
Oo bak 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 bak, yılana bak yılana. Sen ne yapıyorsun lan orada? Vurdu mu lan onu? Lan! Ay elime silah almadı. Ulan mami, ulan mami. Öldü zannettim ya. Puh. Neyse. Geliyorum kardeşim. Bak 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 orada bak gördüm. Hayırdır lan? Bu belaya bir kere bulaştım bebeğim. Bunu abi Uzi ile de alacağım ya. Emir 162 sıkıntı olabilir. Bomba çekti bu arada. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadar. Teşekkür ederim. <laughs> Ay şova girdik öldük anasını ya. Arkadaşlar zaten dediğim gibi ufak bir maç atacağım dedim. Sadece gençler 11 kill 1900 hasar gençler yeterli abi. Sıkıntı yok. Zaten çok uzatmak istemedim için direkt öldüm gençler. Arkadaşlar çekiliş şartlarını tekrar söylüyorum. Discord'da açıklamadan gençler katılmanız lazım. TikTok'tan ve YouTube'dan beni mutlaka gençler takip ediyor olmanız lazım. Yorumlara da katılıyorum yazmanız yeterli. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Böyle videoların devamı için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim çubuğunu gençler tüm açmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bye bye.